Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır.
Anında uyandım. Değecek mi bari?
Hilmi?
Kısa mesafeye götürmem Metin. Uzun mesafeye eğlenirim Ali. Lan Mario Brothers. Ben galiba götürmeyeceğim sizi. İnin siz aşağı. İn, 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 in.
Ya ne anlatıyorsun? Geç kaldık. Bas gaza.
Abi abi. Çok emin konuştu. Plaka benim. Dört tane taksi plakam var. İki üç tane daha alayım, durak açacağım. Çocuklar, siz herhangi bir soruyu daha kendinize bile sormamışken ben cevabını veriyorum. Dikkat ettiniz mi? Hep bir adım öndeyim.
Ya ben konu açılmasın, kitlersin diye girmemiştim de madem daldın konuya. Abi senin ne ihtiyacın var? Sen niye kullanıyorsun ya? Kirala çalışsınlar.
Alkol aldım ben. Hatta belli bir dozajın üzerinde içtim sabah sabah. Yalan yok. Alkollüyüm, taksiyle gideyim dedim. Taksideyken çevirme olmuyor ya. Aradım plakalardan birini. Taksi bana lazım lan dedim. Hiçbir şey diyemedim. Kendi malım en nihayetinde. Zenginim oğlum ben.
Hilmi abi sen niye bu kadar içiyorsun abi?
Sana ne bana ne oğlum, bu mu yani mevzu şimdi? Hayret bir şey. Hilmi sen bir sağa çek indir. Bu nedir ya? Alkol araç kullanmak nedir ya? Beş dakika geç kalalım oğlum.
Nereye gidiyoruz lan? Bak köprüyü geçeceksek çakarım beş liraya. Hiç acımam.
Patent şirketine gidiyoruz. Adresi al.
Lan oğlum kiminde karı var, kumar var, alkol var. Sizde de bu huy var. Kabullenin oğlum artık bunu. Olmuyor, olmuyor. Oğlum rızkınızı böyle şeylere yatırmayın lan. Rızık bu, rızık. Başka bir şeye benzemez. Aha. Aha. Sinirlenmedim.
Yazık ya.
Olacak abi. On.
Bakayım ne kadar.
On lira.
O zaman kardeş payı. Al. Al yalan.
Teşekkür ederim beyefendi. Kapatabilirsiniz.
Öyle mi? Hadi.
Caddeye gideceğim. Biraz acelem var ama sürat yapmayın.
Peki surat yapabiliyor muyuz?
Efendim?
Ha? Bana böyle konuş işte. Aramızdaki hiyerarşiyi vurgula. Haddini bil, in aşağı.
Beyaz masayı ararım.
İnmezsen polisi arayacaksın. En kötü ihtimal duyarlı bir vatandaş ambulans arar. Ara hadi, arasana.
Pardon beyefendi, alkol mü var?
Var. Benim içeceğim. Biraz ılıdı ama çikisi. Ha? O anda sinirlendim. Ne olacak şimdi? Hı? Hı? Hı?
Bedavaya götürsen de gelmem artık.
Gel Allah aşkına. Allah aşkına gel. Allah'ın aşkına gel. Gel lan buraya. Gel. Lan. Gel lan. Gel.
Adam kontağı bile kapatmadı lan.
Arkadaş bu adam bu zekayla nasıl bu kadar zengin oluyor anlamadım gitti ya. Amerika'da falan yaşasaydı var ya bunun üzerine kesin deney yaparlardı. Her yerini açıp incelerlerdi. Utanmadan bile para alıyor. Bu Govel bildiğin zengin ha. Nalet.
Hadi kolay gelsin. Seyirciler hazır mıyız?